Merhaba sevgili 8. sınıf öğrencileri, Nartest Matematik YouTube kanalında yeni kitabımız Süper Tekrar Matematik kitabını çözmeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle kareköklü ifadelerin hızlı bir tekrarını yapacağız ve ardından da yeni nesil sorular çözeceğiz arkadaşlar. Hemen konu anlatımımıza başlayalım. Evet, karekök arkadaşlar sembol olarak bu şekilde gösterilirdi. İçerisinde 9 gibi bir ifade varsa bunu ne yapıyorduk? Kökün dışına çıkarıyorduk. Karekökün mantığı neydi arkadaşlar? Verilen sayının hangi sayının karesi olduğunu bulmaktı. Yani kök 9 ben neyin karesiyim sorusuna cevabı 3 olarak buluyoruz. 9 kimin karesidir? 3'ün karesidir anlamına gelir karekök bulmak arkadaşlar. Alanı verilen bir karenin bir kenarının uzunluğunu bulmaya karekök alma denir arkadaşlar. Mesela bir karenin alanı eğer 36 santimetre kare ise o zaman biz bunun bir kenarını bulmak istiyoruz. Bu durumda bir kenarını kök 36 olarak buluruz ve bunun sonucu da 6'dır. Peki tam kare olmazsa, yani 6'nın karesi, 7'nin karesi gibi sayılara biz tam kare diyorduk. Tam kare olmazsa 5 gibi bir sayı olursa alan ne yapacağız? Bu durumda 5'in karekökünü alacağız ve bu da ne yapamaz? Kök dışına çıkamaz arkadaşlar. Tam kare sayılar arkadaşlar birden başlattığımız zaman sonsuz tane tam kare sayı vardır. Ama biz genelde arkadaşlar işte ilk 20 tanesini ya da ilk 30 tanesini bilirsek sorularda çok işimize yarayacaktır. Mesela 5'in karesi 25, bunu herkes bilir ama 16'nın karesini de bilmekte fayda var arkadaşlar. 19'un karesinin de 361 olduğunu bilmekte fayda var. Şimdi bunların anlamı ne peki? Tam kare olunca ne oluyordu kareköklü ifadelerde? Karekök 169 biliyorum ki bu 13'ün karesidir. Hemen dışarı 13 çıkar diyorduk. Kök 1'in arkadaşlar 1 olduğunu ve kök 0'ın da 0 olduğunu unutmayalım. Peki karekökün içinde böyle üssü büyük olan sayılar varsa bunu nasıl dışarı çıkaracağız? Arkadaşlar bunlar çift sayılarsa şayet üssünü 2'ye bölerek çıkaracağız. Yani 2 üssü 8 dışarıya 2 üssü 8 bölü 2 çıkacak. Evet, tam kare sayılar arkadaşlar dedik ki işte 4 gibi 16 gibi sayılar tam karedir ama bir de tam kare olmayan sayılar var ve bunlar sayı doğrusunda nerede olurlar? Arkadaşlar ve bütün sayıları şöyle köklü olarak gösterdiğimiz zaman bakın 1 neydi? Tam kareydi. İşte 4 neydi? Tam kareydi. Bunun arasında kalan kök 2 ile kök 3 ne değil arkadaşlar? Tam kare sayılar değildir. İşte 9 neydi? Bir tam kare sayıydı ve değeri 3'tü.
O zaman 2 ile 3 arasındaki sayılar neler arkadaşlar? Kök 5, kök 6, kök 7 ve kök 8. Burada dikkat ederseniz kök 5 kök 4'e daha yakındır. Yani 2'ye daha yakın bir değerdir. Kök 8 de kime daha yakındır? 9'a, yani kök 9'a, yani 3'e daha yakın bir değerdir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Kök dışına çıkarırken her zaman tam kare ifadeler olmuyordu. Mesela kök 18 gibi bir ifade olursa arkadaşlar biz kök 18'i bir tam karenin çarpımı şeklinde yazabiliriz. Yani 9 çarpı 2 yazabiliriz. 9 kökün dışına çıkabiliyordu. Bu durumda 9'u dışarı alırız ama 2 içeride üzgün bir şekilde kalır arkadaşlar. Tersini de yapabiliriz. Kökün dışında olan bir ifadeyi kökün içine alabiliriz. 2'yi mesela kökün içine almak istiyorsak içeriye kare alarak çıkar arkadaşlar. Kareni de al gel diyor bakın. Karesini alarak kökün içine girebilir. Bu durumda da çarparız. Değeri kök 12 olur. Peki daha büyük sayılarsa bunlar, yani kök 720 gibi bir sayıysa buna ne yapabiliriz? Asal çarpanlarını ayırırız arkadaşlar. Sonra üslü bir şekilde yazarız. 2 üssü 4 dışarıya 2'ye bölerek çıkarıyorduk üssünü. 2'nin karesi, 3'ün karesi dışarıya 3'ün birinci kuvveti diye çıkar ama kök 5 çıkamaz. Demek ki 720'nin karekök 720'nin değeri neymiş? 12 kök 5'miş arkadaşlar. Çarpma işlemini nasıl yapıyorduk? Hatırlarsanız arkadaşlar önce başındaki katsayıları çarpıyorduk. Daha sonra da kökün içindeki ifadeleri çarpıyorduk. Ne demek istiyoruz? Mesela 2 kök 3 ile diyelim ki 5 kök 2'yi çarpacağız. Önce 2 ile 5'i çarpıyorum. 10. Daha sonra kökün içindeki ifadeleri gene kökün içinde çarpıyorum. Ne oluyor bunlarda arkadaşlar? 6 olmuş oluyor. Bölmede de gene aynı işlem var arkadaşlar. Önce başında varsa katsayılar bunları birbirine böleriz. Kökleri de ne yaparız? Ayrı ayrı olan kökleri de aynı kökün içinde bölebiliriz. Mesela diyelim ki 8 kök kaç var? 10 bölü 2 kök 5 olsun. Önce 8'i 2'ye bölerim. 4 çarpı şurada 10 ile 5'i ben aynı kökün içinde bölebilirim. Bu da ne demek olur arkadaşlar? 4 kök 2 olur. Bir karekökün karesini almak demek arkadaşlar, karekökü kendisiyle çarpmak demektir ve sonuçta da sayının kendisi çıkar. Bunu unutmuyoruz. Mesela karekök arkadaşlar 5'in karesi. Hemen rahatlıkla buna ne diyebiliriz? 5'tir diyebiliriz. Unutmamamız gereken, karıştırmamamız gereken işlemler var arkadaşlar. Mesela karekökün içinde bir toplama işlemi verilmişse şayet önce toplama yapılır, sonra dışarıya çıkarılır arkadaşlar. Yani 36'yı 6 diye, 64'ü 8 diye dışarı çıkarmıyoruz.
Şuradaki gibi bakın. 36 6'nın karesidir. Dışarı 6 çıkar. İşte 64 de 8'in karesidir. Dışarı 8 çıkar. Hayır, bu işlem yanlış olur. Önce topluyoruz. 100 yaptı. Sonra çıkarıyoruz. 10 oldu. Bakın buradaki sonuç 14. Buradaki sonuç 10'dur. Doğru değil. Aynı değil gördüğünüz gibi. 4 artı 9 da 2 artı 3 yapmaz. Yani 4 dışarı 2 çıkmaz. 9 da dışarı 3 çıkmaz. Arada toplam olduğu için. Önce toplarız. Bunun sonucu aslında arkadaşlar nedir? Karekök 13'tür. Çarpmada durum böyle değil ama çarpmada dışarı çıkarabiliriz arkadaşlar. 36 tam kare olduğu için 6 çıkar. 64 de tam kare olduğu için 8 çıkar. Çarparsak da 48 olur. Gene karekök içinde bölme işlemi varsa arkadaşlar burada da 1 bölü 4 1 bölü 2'dir diyemeyiz. Toplama işlemini yapacağız önce. Sonra kökün dışına çıkaracağız arkadaşlar. Bir de şura var, gözden kaçırmayalım. Bir kareköklü sayıyla bir doğal sayıyı çarptığımızda kökün içinde çarpamayız arkadaşlar. Bunların her ikisi de farklı dünyaların insanı, aynı bu şekilde kalır arkadaşlar. Kareköklü ifadelerin toplama ve çıkarma işlemi nasıl olur arkadaşlar? Çok bilinen bir şey vardır. İşte elma ile armut toplanmaz değil mi arkadaşlar? Elma ile armut farklı meyveler çünkü. Bir elma bir armut daha iki elma mı yapar, iki armut mu yapar? Aslında bu bir elmadır, bu da bir armuttur, olduğu gibi kalır. Dolayısıyla elmaları kendi arasında toplayabiliriz, armutları da kendi arasında toplayabiliriz demektir bu. 3 tane elma, 5 tane elma daha 8 tane elma yapar. Yani 3 tane kök 2, 5 tane kök 2 daha ne yapar? 8 tane kök 2 yapar. 2 tane kök 3, 4 tane kök 3 daha ne yapar? 6 tane kök 3 yapar. Toplama işlemi bakın şuradaki gibi olmaz. Kök 3 artı kök 2'nin sonucu kök 5 değildir. Şayet kökün dışına çıkamıyorsa bunlar aynen böyle kalırlar. Başka bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada mesela kök 8 ile kök 18 var. İkisi de farklı kökler. İlk etapta işlem yapamayız ama kök dışına çıkarmayla bakalım ne olabilir? Biz 8'i 4 çarpı 2 diye yazarız. 9'u da 18'i de 9 çarpı 2 diye yazarız. 4 dışarı 2 çıktı. Burası 2 kök 2 oldu. 9 dışarı 3 çıktı. 3 kök 2 oldu. Bakın şu kök 2 kısımlar, yani köklü kısımlar aynı olunca toplama yapabilirim. 2 tane kök 2, 3 tane kök 2 daha ne yapar? 5 tane kök 2 yapar. Çıkarma işleminde bakın kök 27 kök 12. Kök 27'yi ben 9 çarpı 3, diğerini de 4 çarpı 3 diye yazarsam 9 dışarıya 3 çıktı, 4 dışarıya 2 çıktı. 3 tane kök 3'ten 2 tane kök 3'ü çıkarırsam sonuç 1 tane kök 3 yapar. 1'i yazmaya gerek yok çünkü etkisiz eleman.
İç içe köklerde arkadaşlar en içteki kökten dışarı doğru çıkmaya çalışırız. Önce 6'dan 2 çıktı 4. Karekök 4 ne demektir? 2 demektir. 7 ile 2'yi topladık 9. 9'da dışarı ne çıkar? 3 çıkar arkadaşlar. Evet, kareköklü bir ifadeyi doğal sayı yapan çarpan nedir arkadaşlar? Bununla ilgili de sorular çok çıkıyor arkadaşlar. Kök 8'i ben kaçla çarparsam bir doğal sayı olur? Sorumuzun mantığı bu arkadaşlar. Şimdi kök 8'i önce kökün dışına çıkıyorsa onu çıkarmaya çalışırız. 2 kök 2. O zaman şu köklü kısmın aynısı olan her sayıyla çarptığımızda sonuç bir doğal sayı olur. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? Kök 8 demek işte ne dedik? 2 kök 2'dir. Bunu bir de kök 2 ile çarparsak kök 2 çarpı kök 2'nin değeri 2 olduğu için bu 2 çarpı 2'ye eşit olur. Yani sonuç 4 olur. Ya da aynı kökün içinde çarparız. 16 olur. 16 da ne demektir? 4 demektir. Burada bakın kök 8 ile kök 8'in çarpımı kök 64 yapar. O da 8 demektir. Şimdi bize şöyle sorular oluyor. Diyor ki 2 kök 3'ü ben hangi sayıyla çarparsam bir doğal sayı olur ya da bir rasyonel sayı olur diyor. Arkadaşlar bunu mesela neyle çarpabilirim? 7 kök 3 ile çarpabilirim. Çünkü aynı köklerin çarpımı ne yapar? Sayıyı kökten çıkarır. Dolayısıyla bu da bir doğal sayıya, bir rasyonel sayıya dönüşmüş olur. Ondalık ifadelerin kareköklerini hesaplarken arkadaşlar şu ondalık ifadeyi önce rasyonel yaparız. Sonra pay ve paydanın kökünü ayrı ayrı alırız. Bunun da sonucu ne yapar? 2 bölü 10 yani 0,2 yapar arkadaşlar. Mesela 14.4 gene bunu ne yaparız? Kökün ondalık olarak ayırırız. 144 bölü 10 şeklinde yazarız. Buradan da 144 ile 10'un ayrı ayrı köklerde yazdığımızda 144'ün değeri 12 ama kök içindeki 10 dışarı çıkamadığı için bu şekilde kalır arkadaşlar. Ve gerçek sayılar neydi arkadaşlar? Şimdi kökün dışına çıkamayan sayılara ne diyoruz arkadaşlar? İrrasyonel sayılar diyoruz. Ya da iki tam sayının oranı şeklinde yazılamayan sayılara ne diyoruz? İrrasyonel sayılar diyoruz. Arkadaşlar irrasyonel sayıların özelliği nedir? Kök dışına çıkamamaktır. Dolayısıyla tam kare olmayan sayıların hepsi, karekök içindeki tam kare olmayan sayıların hepsi nedir arkadaşlar? İrrasyonel sayılardır. Yani kök 3, kök 7 bunların hepsi irrasyonel sayılardır. Pi sayısı da bir irrasyonel sayıdır. Bunu da unutmayalım. İrrasyonel sayılar kümesi I ile gösterilir. Burada gösterildiği gibi.
Rasyonel sayılar arkadaşlar Q ile gösterilirdi. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara ne diyoruz? Bir rasyonel sayılar diyoruz ama bir şartımız var burada. A ve B tam sayı olacak. Bu durumda sayma sayılar, doğal sayılar, tam sayılar, ondalık gösterimler, devirli ondalık gösterimler arkadaşlar birbirinin oranı şeklinde yazılabildiği için bunların hepsi nedirler? Birer rasyonel sayıdırlar. Dolayısıyla bakın rasyonel sayıların içinde kimler var? Tam sayılar var, doğal sayılar var, sayma sayılar var. Bunların hepsi rasyonel sayıların içinde var. Ama irrasyonel sayılarla bunların ortak bir tarafı yok. Farklı kutular şeklindedir. Bu ikisinin toplamı ise bize neyi verir? Gerçek sayıları verir. Yani diğer bir ismiyle reel sayıları verir arkadaşlar. Ve böylece kısaca arkadaşlar konu özeti yaptık. Hızlı bir tekrar yapmış olduk. Şimdi de soru çözümlerimize başlayabiliriz artık.